Merhaba arkadaşlar. Yapay zekanın gelişmesiyle birlikte Adobe geçtiğimiz günlerde Photoshop uygulamalarına yapay zeka desteği getirdi. Beta olarak şu an kullanabiliyoruz. Henüz gelişme aşamasında ama bu durumda bile gayet başarılı sonuçlar veriyor. Bunu test etmek için herhangi bir tarayıcıdan Adobe Firefly adresine ulaşabiliyoruz. Burada keşfedin diye dediğimizde karşımıza şu an için yapabildiği birkaç örnekler listeleniyor. İlk olarak burada text to image dediğimizde bize bir prompt girdiğimizde yapay zeka şu an sadece İngilizce olarak destekliyor bu arada. Bir prompt girdiğimizde girdiğimiz promptu bize özgün, yani farklı bir örneği olmayan bir resim olarak çıkartıyor. Hemen test edelim. Mesela sarı şapkalı pembe köpek diyelim mesela. Sarı şapkalı pembe köpek için bir resim örneği çıkartacak şu an bize. Gördüğünüz gibi dediğimize uygun bir şekilde bize görseller çıkarttı. Ve buna real dog diyelim. Biraz saçma bir şekilde yazdım ama gayet güzel çıktı vereceğine eminim şu an. Hemen bekliyoruz. Birazcık yavaş çalışıyor olabilir. Yani gerçek köpek elde edemedik ama bunlar bile gayet güzel çıktılar bence. Yani projelerinizde veya farklı işler için kullanılabilecek resimler. Sağ tarafta da istediğimiz resmin boyutları gibi veya filtreleri gibi, resmin özellikleri, content type'ları, color tonları, renk tonları, ışıklar, composition falan birçok seçeneği mevcut burada. Mesela bir tane de kare değil de mesela daha bir geniş açı için resim isteyelim. Bekliyoruz şu an. Hazırda girdiğimiz promptu orada seçtiğimiz ekran screen boyutuna göre değiştiriyor şu an. Evet, gördüğünüz gibi resimlerin boyutlarını değiştirdi. Farklı bir resim deneyelim mesela. Generate mesela ne diyebiliriz? Cat on the table diyelim. Mesela masa üstünde bir kedi resmi üretmesini istedik. Hemen bekliyoruz. Gördüğünüz gibi bize gayet güzel bir şekilde kediler üretti. Hemen farklı text to image değil de farklı özelliklerinden test edelim birazcık daha. Ana sayfasına geri dönüyoruz.
Burada da Generative Fill'de seçtiğimiz bölüme istediğimiz bir şeyi yansıtabiliyoruz. Yani bir resimdeki bir istemediğimiz mesela bir parçayı işaretlediğimizde o parça yerine farklı bir şey üretmemizi sağlıyor. Hemen deneyelim mesela bu resimde. Az önceki örnekteki gibi şuraya bir kuş eklesin bizim için. Big Bird diyelim. Hemen bekliyoruz. Bak gördüğünüz gibi bir kuş üretti bizim için. Farklı bir şey deneyelim. Oraya tekrar bir sun, güneş ekleyelim. Başka ne ekleyebiliriz? Şu an aklıma bir şey gelmedi. Güneş ekleyelim şimdilik. Bekliyoruz hemen. Gördüğünüz gibi farklı çeşitleriyle birlikte bize güneşler üretiyor. Birazcık aya benzemiş ama bence resimde daha uyumlu oldu bu şekilde. Veya bunu keep dediğimizde değişiklikleri kaydediyor. Şu alt bölümü seçelim mesela. Buraya da bir kumsal yapsın. Beach and Children diyelim. Küçük bir kumsal ve çocuklar eklemesini istedik şu anda. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi kumsalda oynayan çocukları ekledi ve çok göze batmayan değişiklikler bence. Beta'da olmasına göre bence bayağı güzel çıktılar veriyor. Bunu da kabul ettik diyelim. Buraya da bir mesela köpek balığı isteyelim. Yanlış yazdık. Hemen bekliyoruz. Mesela gördüğünüz gibi basit promptlarla birlikte yani bazen bazılarında bu şekilde yani yanlışlıklar olabiliyor ama mesela örnek olarak bunlar gayet güzel bence. Yani basit promptlarla bile güzel çıktılar elde edebiliyoruz bu şekilde. Farklı bir özelliklerinden deneyelim. Burada text effects dediğinde bir yazdığımız yazıya efekt ekliyor. Mesela hemen bunu da deneyelim. Mesela yine Firefly yazısına ne yazabiliriz? Blue hat and gray suit diyelim. Mesela nasıl bir çıktı verecek acaba görelim. Sol taraftan text'i değiştirebiliyoruz bu arada. Gördüğünüz gibi bence güzel bir çıktı. Bu şekilde yazıyı da değiştirelim mesela. Adobe AI yazalım mesela örnek olarak.
Bekliyoruz. Ufak tefek bir hatalar yapabiliyor şurada gördüğünüz gibi ama yani çok da bir sorun değil bence. Daha da gelişeceğine inanıyorum. Burada sağ taraftan yine yazı fontlarını, renklerini, arka plan renklerini, yazının çeşitleri gibi birçok şey seçebiliyoruz. Bu text efekti de bu şekilde şimdilik. Geri dönüp farklı bir şeyler deneyelim. Mesela burada da seç resim üstündeki bir şeyin renklerini, tonlarını değiştirebiliyoruz. Mesela buraya blue ton, mavi tonlarıyla değiştirsin mesela örnekteki resmi. Hemen bekliyoruz çıktı şu an. Ve gördüğünüz gibi resimdeki bütün detayları mavi tonlarında kullandı. Mesela farklı bir resme tekrar deneyelim. Örnek olarak mesela burada yapalım. Şöyle diyelim, red and blue tones diyelim. Kırmızı ve mavi tonlarını değiştirdik. Bakalım nasıl bir şey verecek. Gördüğünüz gibi bütün resimdeki renk tonlarını kırmızı ve mavi olacak şekilde değiştirdi. Yine sağ taraftan kendi elimizle de prompt değiştirebiliyoruz. Bu da bu şekildeydi. Şu extend, bunlar şu an çalışmıyor. Ama yakın zamanda açılacak diye okumuştum. Şimdilik Adobe Photoshop bu şekilde ve Adobe'un Photoshop programında bunun daha gelişmiş versiyonları var. Yani kendimiz upload ettiğimiz fotoğraflarda daha güzel değişiklikler yapabiliyoruz. Bunu da test etmenizi isterim. Ama şu an uygulama paralı olduğu için ulaşmak biraz sıkıntı. Ama buradan test etmek isterseniz fireflyadobe.com'dan Photoshop AI bağlantılarını test edebilirsiniz. Gayet güzel çıktılar veriyor bence. Ve burada mesela upload image diyerek kendi resmimizi de upload edebiliyoruz. Mesela şu an örnek bir resim bulalım. Burada mesela bu aslanın gözlerini blue eye diyelim mesela. Hemen çıktıyı bekleyelim. Gördüğünüz gibi çıktımız geldi. Mavi gözlerimiz oluştu. Kendimiz upload ettiğimiz fotoğrafları da basit bir şekilde düzenleyebiliyoruz böyle. Tekrar bir şeyler deneyebiliriz isterseniz. Bir tane daha fotoğraf upload edelim. Burada mesela farklı ekleyebileceğimiz ne var? Buradan bir şeyler seçsek.
Mesela yeni bir fotoğraf upload ettik. Burada mesela buraya bir şu şekilde bir sea and ne diyebiliriz? Fish diyelim. Çok basit bir prompt oluyor ama bakalım ne çıkartacak bize. Hemen çıktıyı bekleyelim. Bu sefer biraz uzun sürdü. Gördüğünüz gibi balıkları çizdi. Farklı örnekleri de burada. Birazcık kötü oldu bu sefer ama promptu güzelleştirirsek bence çıktı değişebilir. Şimdilik bu şekilde. Geliştikçe, üstüne eklemeler yapıldıkça tekrar videolarda gösterebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.